Arkadaşlar merhaba. Ee, ben Murat Bal. Ee, bu dönem ticaret hukuku dersini birlikte işleyeceğiz. Ee, derslerimiz uzaktan olduğu için, yüz yüze eğitim bu dönem mümkün olmadığı için pandemiden dolayı e, size iletişim bilgilerimi e, sunmak istiyorum. E-posta adresim görüyorsunuz arkadaşlar, muratbal et firat nokta edu nokta tr. E, dahili numaram altmış beş doksan yedi. Bana buralardan ulaşabileceğiniz gibi uzaktan eğitimin mesaj sisteminden de aynı şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, dersimiz dedik ticaret hukuku. Ticaret hukuku kavramı ne? Ona bir bakalım. E, hukuk örgütlenmiş bir toplum içinde yaşayan insanlar arasındaki hukuki ilişkileri düzenlemek, kişilerin hukuki güvencesini sağlamak amacıyla oluşturulan ve devlet gücüyle desteklenen bağlayıcı, genel ve devamlı hukuk kurallarının bütünüdür. Temel hukuk dersinden bunu hatırlayacaksınız. Hukuk, kamu hukuku ve özel hukuk olarak ikiye ayrılıyordu. Ticaret hukuku özel hukuk ayrımının içinde yer almakta. Ee, ilerleyen derslerimizde bu ayrımın önemini daha da e, detaylı anlatacağız. Ancak kamu hukuku ile iç içe girmiş pek çok maddesi de ticaret hukukunun bulunmakta. Ticaret kelime anlamıyla bir mal veya hizmetin alım satımıdır. İnsanoğlu en eski çağlardan beri üretip tüketmekte ve tükettiğiyle de değiş tokuş faaliyetine girmektedir. O halde ticaret hukukunun tanımını yapacak olursak, üretim, değişim ve tüketime yönelik ticari faaliyetleri düzenleyen hukuk dalıdır. İlk başta yapılan hukuk tanımı gibi ticaret hukuku da ticari nitelikteki işlerle ilgili bağlayıcı kurallar koyan bir hukuk dalıdır. Burada e, değiş tokuştan, şundan bundan bahsettik ama bakın e, bir borçlar hukukumuz var özel hukuk alanında, bir de ticaret hukukumuz var. Borçlar hukuku sana bana uygulanan bir hukuk dalı iken ticaret hukuku e, ticari işletmelere ve tacirlere uygulanan bir hukuk dalı. Bunu daha ileride dediğim gibi daha detaylı göreceğiz. E, ticaret hukukunun konusunu belirleyen tek bir kıstas söz konusu değil. Dolayısıyla tüm dünyada uygulana gelen ve esasen e, birbirinin içine girmiş dört, dört temel sistem ticaret hukukunun konusunu belirlemektedir. Bunlar e, sübjektif sistem, objektif sistem, modern sistem ve karma sistem. Bu sistem ticaret hukukunun, sübjektif sistem ticaret hukukunun konusunu tacirden hareketle belirlemektedir. Tacirin yaptığı her işi ticaret hukukunun konusu olarak kabul eden bu sistem Orta Çağ'dan beri kabul görmektedir. Orta Çağ'da kabul gören bu ilk sistemi uygulayan bazı ülkelere örnek verecek olursak bin altı yüz yetmiş üç tarihli Fransız Kara ve Deniz Ticareti Emirnameleri, bin sekiz yüz doksan yedi yılında çıkarılan Alman Ticaret Kanunu buna örnek olarak gösterilebilir.
Objektif sistem, e, bu sistemde ise ticaret hukukunun konusunu ticari işletmelerden hareketle belirlemeye çalışmaktadır. Yani ticaret hukuku ticari işlemlere uygulanan bir hukuk dalıdır. bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkmış bir sistemdir. Bu sistemde işin tacir tarafından yapılıp yapılmadığının bir önemi yoktur. Yani tacir olmayan bir kişinin yapmış olduğu ticari bir işlem de ticaret hukukunun, hukukunun konusuna dahildir. Örneğin bin sekiz yüz yedi tarihli Fransız Ticaret Kanunu buna örnek. Modern sistem, işletme sistemi de denilen bu sistem yirminci yüzyılda ortaya çıkması nedeniyle modern sistem olarak anılmaktadır. Bu sistemde ticaret hukukunun konusu ticari işletmedir. Yani ticari işletmenin yapmış olduğu her tür faaliyet ticaret hukukunun konusunu oluşturur. Örneğin bin dokuz yüz kırk iki tarihli İtalyan Medeni Kanunu, bin dokuz yüz elli yedi yılında yürürlüğe giren Türk Ticaret Kanunu e, buna örnek verilebilir. Karma sistem, sübjektif, objektif ve modern sistemin çeşitli yönlerini ele alan sistemdir. Çünkü tacirin yaptığı iş ticari işlem ve ticari işlemin yapıldığı yerde ticari işletmedir. Örneğin bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Türk Ticaret Kanunu buna örnek. Ee, yeni ticaret kanunumuz da merkezine e, ticari işletmeyi oturtmuş arkadaşlar. Bunu e, ileride girmeyi planladığınız sınavlarda soru olarak da e, karşınıza çıktığını geçmiş yılların sorularına baktığınızda göreceksiniz. Ticaret çok eski çağlardan beri devam etmektedir. Cumhuriyet öncesinde ticaret için uygulanan kurallar tıpkı diğer hukuk kuralları gibi örf, adet ve şeriata dayanmaktaydı. Türk Ticaret Kanunu'nun ilk yazılı metni Tanzimat'la geçen batılılaşma hareketlerinin bir sonucudur. Tanzimat döneminde hazırlanan Cumhuriyet öncesi ilk kanun e, Kanunname-i Ticaret. İlerleyen yıllarda çeşitli dillerden yapılan tercümelerle bu kanuna ekler yapılmış ve tercüme yoluyla özel kanunlar çıkarılmıştır. Cumhuriyet'in bin dokuz yüz yirmi üç yılında ilan edilmesiyle beraber her alanda yapılan yenilik çalışmaları bu kanunlara da yansımış ve yeni bir kanun yapmaya e, başlanmış. Çalışmaların sonucunda ortaya bin dokuz yüz yirmi altı tarihli sekiz yüz altmış beş sayılı kanun çıkmış. Cumhuriyet sonrası çıkarılan ilk kanun olma niteliğini taşıyan bu kanun aslında yeni hükümler içermemekte, yabancı kanunlardan derleme niteliği taşımaktadır. Bununla beraber pek çok eksikliği de içinde barındırmaktaydı. Her şeyden önce borçlar ve medeni kanunlarıyla uyum sağlayamamış. Örneğin hem borçlar kanununda hem de bin dokuz yüz yirmi altı tarihli kanunda aynı hüküm farklı şekillerde düzenlenmiş.
Ayrıca kanunun dili oldukça ağır. Bu ve benzeri sebepler dolayısıyla zamanla yetersiz hale gelen bu kanun yerine yeni bir kanun yapılması çalışmaları başlamış. İkinci Dünya Savaşı sonrasında Almanya'dan Türkiye'ye gelen Profesör Doktor Ernest Hirsch'e yeni bir kanun hazırlanması için görev verilmiş ve bin dokuz yüz elli altı yılında hazırlanıp bir Ocak bin dokuz yüz elli yedi'de yürürlüğe giren Ticaret Kanunu doğmuştur. bin dokuz yüz elli yedi yılında yürürlüğe giren altı bin yedi yüz altmış iki sayılı Türk Ticaret Kanunu ticari işletme esaslı hazırlanmıştır. Türk Ticaret Kanunumuz, eski Türk Ticaret Kanunumuz bin dört yüz yetmiş beş maddeden ibaretti. Yeni kanunumuz ise e, eski dediğimiz, az önce bahsettiğimiz Hirsch'ün hazırladığı Ticaret Kanunu'nu e, güncellemiştir diyelim. Ne demek istiyorum? Arkadaşlar, e, ticaret hukuku e, yaşayan bir hukuk, tüm hukuk dalları gibi ve zaman içinde artık e, devrin ihtiyaçlarına cevap vermemeye başlanmış. E, bu ihtiyacı karşılamak amacıyla da yeni bir ticaret kanunu iki bin on iki yılında hazırlanıp yürürlüğe girdi. E, bu ticaret kanunu e, mesela neyi getirdi? Örnek vermek için, kafanızda biraz şekillenmesi için bahsedeyim. İşte, e, belli ticari işletmelere web sayfası zorunluluğu, efendime söyleyeyim e, elektronik tebligat gibi e, yeni çağdaş, dünyayla entegre bir takım düzenlemeleri beraberinde getirdi. Avrupa Birliği uyum süreci çerçevesinde bunları yapmamız gerekiyordu. E, uyum yasaları çerçevesinde ticaret kanununu da bu kapsamda değiştirmiş olduk. Ticaret hukuku özel hukuk karakterli olduğu için özel hukukta geçerli olan irade özgürlüğü ilkesi bir başka ifadeyle hukuki ilişkinin taraflarının eşit olduğu ve ilişkinin kapsam ve içeriğinin serbestçe belirleyebilme özgürlüğü ticaret hukukunda geçerli olacaktır. Ee, ticaret hukukunda ilke bu olmakla birlikte irade özgürlüğü her açıdan mutlak ve sınırlanamaz değildir. Küçük tasarruf sahiplerinin ve yatırımcıların korunması, tasarrufların yatırımlara etkin ve sağlıklı bir şekilde aktarılabilmesi, piyasaya güvenin sağlanması ve istikrarın korunması, tüketicilerin korunması ve rekabetin korunması gibi düşüncelerle irade özgürlüğü kamu otoritelerince getirilen çeşitli düzenlemelerle sınırlandırılmıştır. Bu ise ekonomi hukuku denilen yeni bir hukuk dalının doğumunu hazırlamıştır. Ekonomi hukuku devletin ticari hayata kamu yararı düşüncesiyle müdahalesi sonucu ortaya çıkan bir karma hukuk dalıdır ve hedefinde tek tek bireylerin değil kamunun yararı fikri vardır.
Ekonomi hukuku bulunduğu yer itibariyle ticaret hukuku ile idare hukukunun kesiştiği bir noktada bulunmaktadır. Ticaret hukuku özel hukukun bir dalı olduğu için medeni hukuk ve borçlar hukukuyla bir bütünlük oluşturmaktadır. Ee, temel hukuk dersinden hatırlayacaksınız. Ee, eski medeni kanununu İsviçre'den devşirmiştik. Ee, bu medeni kanunu İsviçre'den aldığımızda kitaplardan oluşuyor. Bizim medeni kanunumuz da kitaplardan oluşuyor. Nedir bu? Ee, kişiler hukuku var, miras hukuku var, efendime söyleyeyim aile hukuku var, eşya hukuku var ve en nihayetinde borçlar hukuku denilen bir kitabı vardı. Biz bu borçlar hukuku kitabını ayırıp ayrı bir kitap haline, kanun haline getirmiştik. Ama orada e, yeni borçlar kanununa da aynı şekilde medeni kanuna atıf yapıyor. E, diyor ki Borçlar Kanunu'nun Türk Medeni Kanunu'nun beşinci kitabı ve tamamlayıcısı. Buraya bir vurgusu var. Ticaret Kanunu birinci maddesi de diyor ki Türk Ticaret Kanunu Türk Medeni Kanunu'nun ayrılmaz bir parçasıdır. Yani aslında şöyle özetleyebiliriz. Bir medeni kanun var. E, medeni kanunun e, bir silsilesi eki niteliğinde borçlar hukuku ve borçlar hukukunun devamı niteliğinde ticaret kanunu. Bunun arasında hepsi birbirini tamamlayan, e, birinde hüküm bulunmayan hallerde bir diğerine e, başvurulan e, kanunlar. Türk Ticaret Kanunu'nun ta medeni kanuna atıf yapmasının temel sebebi de bu. Mesela ilerleyen derslerimizde göreceğiz. E, objektif iyi niyet kuralı medeni kanunda yer almasına rağmen ticaret kanununda son derece önemli. Ee, günümüzün globalleşen dünyasında ticari faaliyetler artık eskisi gibi yalnızca belli bir ülke topraklarıyla sınırlı kalmamakta ve mal ve hizmet değişimleri birçok kez ülke sınırlarını aşmaktadır. altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu'nun gerekçesinde bir taraftan Avrupa sistemi yaratma çabasına girişmesi ile bu birlik ve Türkiye ilişkilerini müzakere eden ülke konumuna yükselmesi, diğer taraftan Dünya Ticaret Örgütü tarafından uluslararası nitelik kazanması amacıyla önerilen ve globalleşen dünyada geçerli hukuk sistemi yaratma çabasını taşıyan hazırlıkları Türk Ticaret Kanunu'nda değişiklik yapılmasını zorunlu kılan nedenler arasında gösterilmektedir. Yeni kanuni düzenleme ticaret hukukunun uluslararası niteliğinden etkilenmiştir. Az önce tarihsel gelişimden bahsettik. Bunu tekrar anlatmaya gerek yok. Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu tarafından on üç sıfır bir iki bin on bir tarihinde kabul edilen altı bin yüz iki sayılı Türk Ticaret Kanunu kabulünden aşağı yukarı on sekiz ay sonra yürürlüğe girmiştir. bir sıfır yedi iki bin on ikide. Bakın bu yürürlüğe girdiği e, tarih ile kabul edildiği tarih arasındaki geçen uzun zaman zarfında bile değişikliğe uğramıştır. Çünkü e, yayımlandıktan sonra, e, mecliste kabul edildikten sonra bir takım eksiklikleri veya çarpıklıkları, hataları göz önünde alınarak e, daha yürürlüğe girmeden değişikliğe gidilmiş ve bu eksiklikler, çarpıklıklar giderilmiş. Ee, şöyle örnek vereyim. İşte, e, belli şirketlerin saklamakla yükümlü olduğu evraklardan bahsedilirken genel bir ifade kullanılmış. Neredeyse tuvalet kağıdı bile, e, saklanmak zorundaymış gibi bir hüküm ortaya konulmuş. Bu eksiklik görüldü ve daha sonrasında yürürlüğe girmeden giderildi. Eski kanunda beş ayrı kitap halinde gerçekleştirilen bölümleme bu kanunda altı kitap halinde gerçekleştirilmiş. Başlangıç ve son hükümler dışında kanundaki altı kitap şunlar. Ticari işletme ki bizim dersimizin, bu dersimizin konusunu oluşturan kısmı bu arkadaşlar. Yani biz ticari işletme kısmını dersimiz boyunca göreceğiz. İkinci kitabı ticaret şirketleri. Şayet e, müfredatımızda olsaydı e, şirketler ve kıym-, e, şirketler ve kıymetli evrak diye bir ders olacaktı. E, işletme bölümünde mesela bu ders var. E, ikinci kitabı ve üçüncü kitabı bu derste işleyecektik. Ticaret şirketleri e, ticaret hukukundaki e, düzenlenmiş şirketleri tanımlıyor. Limited şirket, anonim şirket, komandit şirket, komandite şirket, e, kolektif şirket gibi. E, ve bunlara dair geniş hükümler barındırıyor. E, adi şirket aslında e, ticaret hukukunda adı geçmesine rağmen düzenlenmiş bir e, kurum değil. Zaten kurum değil, yani tüzel kişiliği yok. Kıymetli evrak dediğimiz sizin halk arasında e, senet dediğiniz, bizim ticari olarak hukuk dilinde bono dediğimiz evrakı, çek dediğimiz evrakı ve poliçe dediğimiz evrakı düzenleyen hükümleri barındırıyor arkadaşlar. Bu kitapta da buna ilişkin hükümler var. Ticaret Kanunu'nun dördüncü kitabı taşıma işleri ki biz bu dersimizde kısmen taşıma işleri meselesine değinmek zorunda kalacağız, öyle diyeyim. Ee, beşinci kitap deniz ticareti. Ee, çok e, değişik bir alan arkadaşlar. E, hukuk fakültesinin en zor derslerinden bir tanesiydi diyebilirim deniz ticaret hukuku. E, biraz uluslararası niteliği hasebiyle e, farklı hukuki terimler veya kavramlar barındıran e, değişik bir hukuk dalı. Son olarak altıncı kitap sigorta hukuku. Bu da ayrı bir ders şeklinde bazı bölümlerde müfredatta bulunmakta. E, sizin müfredatınızda yok. Mesela çalışma ekonomisi bölümünde genel sigorta hukuku e, bir ders olarak görülmekte.
Son hükümler içerisinde bin beş yüz yirmi bir ve bin beş yüz yirmi iki. Maddeler küçük ve orta işletme sınırları, elektronik işlemler ve bilgi toplumu hizmetleri, kurumsal yönetim ilkeleri, yasaklanmış işlemler ve hizmet mal tedarikinin geç ödenmesinin sonuçları gibi farklı hususlar incelenmekte. Ee, ticaret hukuku ile ilgili genel bir bilgi vermeye çalıştık arkadaşlar. Ee, önümüzdeki ders ticari işletme konusuna değineceğiz. Ee, artık derse bir şekilde başlamış olacağız, öyle diyeyim. Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar.